Geldim aga, ne oldu, ne yaptın?
İyi bir şeyler yaptık.
Bayağı halletmişim, geliyorum ben. Ha tam şey kısmına gelmişsin, iyi güzel.
We coming out. Don't shoot!
Çok kaçırmamışız. Asıl bundan sonra başlıyoruz görev.
Your friend in Markov here.
Bu sefer şey yapam ha.
Have to save huh?
Masumu öldürmesine izin verem.
Hey, please.
Ama çok vurma, tamam mı?
Looks like you have me cornered here.
Tamam, bir iki tane sıkam o zaman eline.
I'm going down. He going to. Ah. Now you...
Tamam bağla beni de kurtar.
I like to see you suffer. I don't like rope.
Beni kurtar da ölüm hakkımız gitmesin.
Oğlum adama vurup vurup duruyorum, bayılmıyor ya, böyle bir şey olamaz.
Fazla vurma da.
Don't cry for me. Let's not delay this any longer.
Bazen durduk yere ölebiliyorlar sana.
You sure this place can hold me? We will have to see.
Oo verdik. Ne kadar gelecek de bakalım.
Well, you'll get the going rate as soon as they're in a cell. Take it.
Oo pratik.
Bakalım ölü teslim etme ile diri teslim etme arasındaki fark ne kadar.
Öğlene kadar 130 dolar gelmişti.
Payment's here.
200 dolar beklerim hocam bu arada. En az 150. Aşağısı kurtarmaz yani. 150'den aşağı kurtarmaz. Allah Allah.
Oğlum 4 tane var. 4 tane kişi var. Neyse tamam.
Biliyorum ya, o hep oluyor. Sağ tarafta yazması lazım hadi.
310.
273 dolar. Oha iyi geldi lan.
Fenasal geldi ha.
Oğlum iki katı geldi bu arada.
İki katından fazla geldi. 310 falan geldi bana.
Oha bana o kadar, bana 273 geldi.
Ha. Ha, işin hepsini ben yaptım işindir o.
Hayır, görevi sen açtığın için bir de ilk çalışmalarda ben yoktum. Ben AFK'ydım da o yüzden. Bir de bende dandik silah var. Neyse ben bir daha at alacağım ama bu sefer yok etmeyeceğiz inşallah bakalım. Adını yine Tırpan 4 koyacağım.
Tumbleweed'e gidecek halim yok ha.
E şeyden alsana oğlum silahları.
Neyden?
Katalogdan.
Oo ben öyle oğlum, ben otantik almak istiyorum. Hadi Valentine'e gidiyorum ben.
Neyse at aldım ben. Ahıra gitmem lazım. Valentine neredesin lan? Beni de götürsene Valentine'e. Valentine'daki ahırdan alayım atı bari.
Tamam gel.
Beni de arkana at götür. Dur koşuyorum sana doğru. Dur geliyorum bekle. Heh, beni de götürüver Valentine'a. Hocam gitmişken bir poker atar mıyız?
Bakarız bakarız.
Özledim ha, bir poker atak ya. İki el poker atak. Senden bir dolar daha koparayım ha.
Oğlum keşke oyunda batak falan olsaydı ya. O zaman mis gibi olurdu.
Blackjack hikayede var bu arada. Story'de Blackjack var da online'da yok ya.
Ya Blackjack var da Blackjack batak değil. Yani sıkıntı o.
Tabii. Hayır, online'da Blackjack yok, sadece story'de var işte, sıkıntı o.
İşte online'da kumar biraz daha çeşitli olsa mis gibi olur da. Oğlum kumar demişken aklıma geldi. Balatron'un keşke online olsa ha. Mis gibi olur. Böyle bal gibi olur bal.
Bakarız. Oğlum Annesburg'de bu arada postane dışında bir tek silahçı var lan dükkan olarak. Böyle de dandik bir yer. Aga Van Horn ticaret merkezini seviyor mu?
Yo.
Orası da çok sevmiyorum. Ben de çok sevmiyorum orayı. Oranın şeyi yanı var bende. Guarma'dan geldiğimizde oradan geliyoruz. Sonra şeyi çalıyor. Ne çalıyor lan orada, bir şey çalıyordu.
Oğlum orada şey değil mi ya? Oyunun en son missionlarından birini yapmıyoruz mu sniper'la? Yani chapter'ın son chapter'daki son missionlardan birini diyorum.
Her Red Dead Redemption'ı mı diyor? Ya Red Dead Redemption görevini Van Horn'da yapıyoruz bu arada. Evet o doğru. Son görev yani. Hani Arthur'la son görevimiz.
Bak oyunun başlığı oyunun herhangi bir kısmında geçiyorsa o oyun çok kral bir oyun oluyormuş ha.
RDR Skyrim.
Diye bir rivayet aldım.
Skyrim. Oğlum bak Skyrim'in hem o Skyrim'deki dünyanın adı Skyrim. Bir de üstüne oyunda Elder Scroll da geçiyor yani. Adının tamamı geçiyor.
Oy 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 oy.
Zaten oyun aslında Elder Scroll'un üzerine kurulu gibi bir şey.
Ne diyorsun oğlum?
Nasıl yani?
Ne demeye çalışıyorsun?
Elder Scroll hikayede çok önemli bir şey yani.
Elder Scroll bayağı uydurma bir şey ha, biliyor muydun?
Evet.
Bu oyunun ilk adı Arena'ymış. Sonradan şey yapmışlar. Bu oyun Arena ile hiçbir alakası yok. Bunu Elder Scroll ekleyen de RPG gibi olsun demiş isimleri.
Elder Scroll şey demek işte Kadim Tomar falan işte.
Şey olmuş işte. Kadim Tomar ne oğlum?
Hayır oyunda hayır o anlamda geçiyor. Kadim şey yani parşömen o kağıtlar oluyor ya, Tomar dediğim o. Kadim Tomar yani işte Yüce Tomar işte o anlamda geçiyor.
Tamam. Tamam.
Çünkü şey oyun hikayesini sen tamamını bitirdin mi?
Yo.
Bitirmedin. İşte bitirsen orada anlarsın.
Ya merak etme, Oblivion'da da falan Elder Scroll'lar geçiyordur. Ben oynayalı bayağı oldu onları.
Bir de ben de kıyafet alacağım. Biraz at alayım da. Para olursa kıyafet alacağım. Baksana sen de ben <laughs> eşkıya gibi geziyorum ortalıkta böyle.
Oğlum tabiri caizse osuruk gibi geziyorsun ha.
Oğlum eski hesaptaki kıyafetleri hatırlamıyor musun? Bir sürü şekilli afilli kıyafetlerim vardı. Ne dur burada dursana, burada durup şurada beleş yemek var solda. Onu yiyeceğim. Ha, aktive etmek için ha bende saddle yokmuş, o yüzden olabilir ha. O yüzden aktive edemiyorum. Doğru, bende saddle yok.
Ondan dolayı da olabilir saydım.
Ha o yüzden discard'a basınca ama 250 dolarım gitti. Şu an benim mesela 123 dolarım var. Normalde 370 olması lazım. Ben mis gibi kıyafet veren siyah silah da alırdım. İşte en ucuz hangisiydi lan eğerlerin? En sondaki mi?
Bir tane bedava veriliyordu.
Adı ne onun?
Hatırlamıyorum.
Senden baştan diyeceğim de neyse boşver.
Jacob Worth is a friend of mine. I admire him, but he's just about the worst poker player in all of Valentine.
En baştaki bedava olabilir diyeceğim. Ama bedavaya hiç benzemiyor. 270 dolar. Ya bir tane böyle en bedava, dur tiplerine bakayım bakalım en bedava verilecek hangisi? Şu bedava verilecek olabilir. Yok. Değilmiş. Bu olabilir.
Lan şu Carcano hala açılmamış ha.
You'll see a few people in town with that, too.
Carcano mu Carcano nasıl okunuyorsa artık. Carcano mu Carcano mu?
Aga bir tane Carcano diye geçti işte. Carcano da yani.
Carcano diyeceğim geçeceğim ben, uğraşamam.
Ben de Carcano diyorum. Bir tane 39 dolarlık var başka. Daha ucuz göremedim.
Benim renkim kaç la?
Bak şimdi çağırayım. Heh geliyor bak. Ya oğlum yapma şunu ya.
Hayır hayır, seni atına şey yapacağım, bağlayacağım.
Mağazaya götürsene lan beni taşıyıp oradan bir kıyafetlere bakayım ne kadarmış. Oh eyvallah beleş taşıyor ne.
Bak sen yürüme diye yapıyoruz işte bunları.
Kralsın ha gerçek arkadaş.
Ne oluyor oğlum? Oğlum adamlar ekstradan diyalog koymuş. Özel diyalog var lan.
Aga RDR'nin büyüklüğü diğer geçerim.
Hadi ben atımı park ettim, sen de park et şuraya.
Oğlum niye benim atın aynısını aldın?
Oğlum Arap atı ne alayım başka? Para yok.
Allah Allah.
Oğlum bu arada sana bir şey diyeyim mi? En hızlı atlardan biri ve fiyatı da uygun yani. Ne yapayım, sen niye at aynı başka renkler olmuyor ki, renkler mi yetmiyor? Sen git başka at al. Sen zenginsin, Turkoman atı al git. Ne yapayım, Tennessee Walker mı alayım? Ne yapayım? Koşamıyor ki onlar. Of of of, özlemişim lan oynamayı.
Oğlum senin karakter niye Keloğlan'a benziyor?
<laughs> Gel çünkü.
Oo gibi el geldi ha.
Yani benim elim de çok kötü ha.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Bahisi yükselt aga. <laughs> Oy! <laughs> 8 sent aldım aga. 8 sent aldım ağlamayacağım.
Oğlum yine mi gibi el gelir ya, bu ne? Neyse risk alacağız. Hay kafayı yiyeceğim. Oy 9 geldi, 9 geldi. Kazandım tamam.
La oha, ne kadar kazandı.
Pair'la kazandım aga. Eğer 9 gelmese sen kazanıyordun ha.
Oha lan, 1 dolardan fazla kazandı ha. Lan ben kazandım, 8 sent geldi bana, ne iş? Oyun dolandırıyor.
Oğlum sen fold yerine bahisi arttırdığın için olabilir o. Sen elin kötü gelirse fold yap. Yoksa daha da para kaybedersin iyice.
Ya ben elime güvendim, orada maksimum bet yaptım, kazandım, 8 sent geldi.
Ya orasını karıştırma.
Sen aynısını yaptın. Dur ele bakalım. Aga bence eli iyi ya, ben full aga bahisi. Risk alacağız aga.
Oğlum fullleyip fullleyip durma. Hem sen yanıyorsun ben yanıyorum hem de.
<laughs> Fulle fulle. Hadi bakayım.
Bak bir fulllerim. İşte öyle bir şeyler olur bak.
Ben elime güveniyorum aga. Sen rahatta kal.
Oğlum bir 5 bir 4 çıksa. Bir 5 bir 4 çıksa. Oğlum bu ne ya? Ya bu ne böyle bir...
Oy! Hadi bakayım.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Oh topladık parayı.
Böyle bir şey olamaz.
Hadi.
Tatlı servisi geldi.
O bak toplam para senden fazla, hadi bakayım. Ha. Aga arada kaldım. Dur öbür karta bakayım mı?
Sen uğraşma, foldla bence.
Foldlayayım hadi ya. Lan! Lan adam aksi şeye şey yapıyor ha.
Ne?
O toplamı 10 dolar etmiyor ha. Bak 20 sent vergi kesmiş ya şey.
Hayda. Rockstar ne yapıyorsun Rockstar? 5 dolarla başladık, ikimiz de 5 dolardan düştük ya, bu ne?
<chuckles> Rockstar vergi kesiyor. Aga ele bakayım. Aga ben bu ele güveniyorum.
Bende şu an dünyanın en iyi eli var.
Olsun aga. Bak ben ballı adamım ha. Oha bu ne? Lan bu ne?
Demedim mi?
Adam ciddiymiş oğlum. Bu ne lan? İki tane şey var.
Oha oğlum ne oluyor? Ne oluyor kafayı yedik.
Oy, oy.
Oha ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor, böyle bir şey yok. Adam bu eli nasıl aldı?
Ay adam oynadı bakayım.
Allah Allah.
Adamda iki tane as var, eli ben aldım ha.
Oha ben daha da oynamam ha, bu son. 5 dolarla girdim. 2 dolarım falan kalacak.
Aga ele bakayım.
Umarım iyi bir şeyler gelir ha.
Aga ben bu ele güveniyorum ha. Elim güzel, ben elime güveniyorum bu arada. Bet full aga, ben de fullerim bu arada. Ben güveniyorum elime.
Oğlum bekle, kartlar açılsın. Kartlar açılsın sonra şey yap.
Hadi. Alacağım alacağım. Rahatta kal. Hadi bak.
<sighs> Oo şikeli oyun be ha. Beni kaybettiriyor sürekli.
Oh oh. Lan Rockstar iyi vergi kesmiş ha.
Oğlum hadi bir tur daha, bir tur daha, bir tur. Bunu söz kazanacağım bunu, söz kazanacağım.
Hadi bir kere. Lan sözde bak vallahi ben ballı adamım ha.
Oğlum yardım et kazanmama, bir şeyler yap.
Peki poker kısmını keser atarsın ha.
Oğlum videoda rezil edeceğim beni bak, kazanmama izin ver.
Aga dur dur. Aga eskiden sen çok kazandın ha. Dur bakayım elime bakayım. Aga el kötü.
Oo, bu ele geçmenin imkanı yok.
Aga benim önüm şey çok kötü ama ben bahisi fulluyorum ha.
Bu aga.
Risk. Risk aga. Elim kötü bu arada benim. Yüksek ihtimal kaybedeceğim yani. O seninki güzel, fena değil. Benim kötü olur.
Evet, bir K10 falan bir şeyler gelse mis gibi alırım da.
<laughs> Aga ben elime güveniyorum.
Oğlum ne oluyor ya? Oğlum ne oluyor? Kafayı yiyeceğim ha.
Aga poker.
Adam boyumuzun ölçüsünü aldı ya. Kafayı yiyeceğiz.
Hadi girek girek, devam devam.
Oğlum hadi batana kadar oynama. Batana kadar oynayacağım hadi.
<laughs> Rockstar da iyi vergi kesti ha. Baksana oğlum toplamlarımıza. Rockstar vergiyi alıyor. Neyse. Bakalım elimize. Oğlum dünyanın en kötü eli var bende bu arada ha. Bak bu turda kaybedersen
Tamam o zaman sen fold yap aga. Fold yap sen.
dünyanın en kötü eli var ama her zaman risk alırız.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? 90 santim kaldı ya. Neyse ben bunu muhtemelen alırım.
Sen aldın bu arada.
2 ile 6 bir daha gelmez. Heh, gelmedi tamam.
Ah be ulan. Ah be ulan. Neyse totalde hala fazlayız ha. Devam mı hocam? Birimiz batana kadar devam hocam.
Doğru. Oğlum pokeri 2 kişiyle oynayınca şey oluyor ha. Strateji falan sıfır direkt. Hayır, 4 kişiyle oynayınca da strateji çok yok ama en azından şey oluyor yani, göz korkutma falan.
Evet bu tamam. Şu an tamamen şans aga yani şu an oynadığımız. Tamamen ne gelirse onu yapıyor yani. Strateji yok aga.
Benim zaten maksimum bet yapma dışında pek seçeneğim yok şu an.
O aga benim el iyi bu arada. Ben güveniyorum. Beti full aga.
Yo yo, sen bet fulllediysen ben gidip foldlamam şimdi. Dayanacağız dayanacağız.
Oo seninki de kötü değil ha.
Tamam aldım.
Lan kaybetmeye başladık ya. Neyse hocam bunu yayınlarsak aga sarar ha. Ben bunu izlerim arada poker videosu. Oğlum burada toplamımız kaç ediyor? Bak 9.3 dolar ediyor var. 70 cent Rockstar vergiyi koymuş.
Hayda.
Neyse hala 56 cent kârdayız şu an hala. Gel, gel, gel. Oğlum yalnız bir ara senin 80 centin kalmıştı ama bayağı öndeydim o zaman ya. Adam arda arda 2 el aldı full, full bahis alınca. Neyse. Ay elime bakalım. Oğlum çok kötü elim var ya.
Bundan iyi bir şeyler çıkacak. Ben bu elden bir enerji hissediyorum.
Aga benim elim çok kötü ya. Ben foldlayacağım aga. Ben foldlarım bu arada.
Kral adamsın Muhammed ha.
8 8 cent al aga, sıkıntı yok benlik yani. Şimdi bahisi fulllesem kaç dolar alacaksın yani. 2 ile 6 vardı bende bu arada. Yani bahisi fulllesem şey yapardım. Elime bakalım. Aga ben bu ele güveniyorum ya. Bu eli duruyor aga full.
Ben de güveniyorum.
Fulle bahisi. Şu ortalık şenlensin. Kaybedersem battık ama neyse. Oo benim de benzer hocam benim de.
Tamam, buradan hiçbir şey çıkmaz sana, ben alıyorum.
Sen rahatta kal, bu el bende.
Yalnız dondurma servisi geldi. PC'den çıkan sıcak hava dalgaları bunu eritebilir, hızlı yemen lazım.
Lan adam artıya geçti, bu ne ya? Lan bir ara 80 centim vardı oğlum senin. Delireceğim ya.
Oğlum bitirek mi? İyice sürdü bu.
Yeter ya. Dur bu el daha hadi.
Hadi çıkalım.
Bu son hadi.
Ha, bu son el mi diyorsun? Tamam hadi bu son el hadi.
Aynen bu sene. Kazanan kazansın öyle. Çok kafa kafaya gidiyor. İkimiz de eksideyiz oğlum şu an. Böyle Rockstar vergiyi koydu. İkimiz de eksideyiz de. Kazanan yok oğlum. Birimiz kazansın bari biraz da anlam olsun. Oo ben bu ele güveniyorum aga.
Yo yo, bana buradan hiçbir şey çıkmaz, ben direkt foldladım.
Allah.
Ha.
Lan 4 cent kazandım oğlum ya. Fulleseydim bahisi. Bende kral vardı, bir de 6 vardı.
Oğlum bende kral 4 mü ne bir şey vardı orada. Hatırlamıyorum tam.
İkimiz de eksideyiz bu arada.
Çaktırma çaktırma.
<laughs> İkimiz de aga şey kazandı oradaki. Neydi lan, salon kazandı.
Rockstar kazandı aga.
Rockstar kazandı harbiden ha. Ya posteden çıkmış olmadım değil mi? Aynen. Tamam, sıkıntı yok.
Lan ne vuruyorsun? Lan ben sadece ittirmiştim, ne vuruyorsun?
İstediğimi yaparım. Çünkü ben güçlü biriyim. Yok zengin biriyim. Neydi lan o?
Oha adama bak, cani.
Oğlum o 10 XP'ye ihtiyacım var daha.
Ya niye öldürüyorsun yani?
Ne oluyor oğlum? Stable upkeep fee falan 75 cent alındı benden. Ben çıkıyorum abi, bu oyunda bir daha oynamam.